Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı dizi oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin partner oldukları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.